Herkese selam arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda da Mini G T'nin uzun zamandır e, açmak istediğim Kaido House versiyonu araçlarından iki tanesini inceleyeceğiz. yirmi üç ve yirmi dört numaralı Kaido House aracını inceleyeceğiz. Mini G T'nin e, değişik bir serisi bu. Kaido House. Kaido House hakkında bilgim arkadaşlar, sanırım bu adam Hot Wheels'ta bir tasarımcı olarak çalışırken Hot Wheels'tan ayrılıyor ve Mini G T'ye geçiyor. Mini G T'de de Kaido House adı, adı altında bu tarz e, modeller üretiyor. Sanırım böyle bir e, doğruluğunu tam bilmiyorum ama böyle bir şey duymuştum, okumuştum. E, yine bu iki aracı da Jojo Diecast e, Instagram hesabından aldık. Berkin abimizin e, Instagram hesabından aldık, Jojo Diecast'ten. E, her salı yayınları oluyor arkadaşlar. Canlı yayın mezatları. Güzel, farklı, zor zor bulacağınız e, böyle Mijo, Kaido gibi araçları, Inno altmış dört, Tarmac gibi farklı e, limitli araçları bulabileceğiniz güzel bir Instagram sayfası. Takip etmenizi öneririm. Buraya da kenara da bırakırım sayfalarını. E, yeni güzel araçlar gelmiş. Orada geçiyordur zaten araçlar. E, istediğiniz, beğendiğiniz bir araba varsa sorabilirsiniz. D M yoluyla Berkin abiye yardımcı olacaktır. Her salıda, e, her haftanın salı gününde canlı yayın oluyor. Canlı yayın bildirimlerini de açarsınız. Zaten hikayede paylaşıyor. Hikayeden, e, bildirimleri açarsanız canlı yayına katılırsınız. Canlı yayın bildirimi geldiğinde gayet keyifli sohbet, muhabbet eşliğinde farklı modeller görürsünüz. İstediğiniz, almak istediğiniz model olursa da alırsınız. E, gayet güzel arabalar var. Ben de e, Jojo Diecast sayesinde gayet güzel modellere sahip olduk. E, biliyorsunuz iki tane de Mini G T Mijo'muz var. Onlar kenarda duruyor. Onları bir gün açacağım galiba. Kendimi şu anda tutuyorum ama bir gün açacağım onları. Şöyle Q R kodu da bırakayım yine, taratabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler demiş. Küçük ölçekler, büyük mutluluklar. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Ee, bir kırmızı bir de mavi versiyonunu aldım ben. Ee, bu Kaido şeyini merak ettim, olayını nasıl bir şey diye. Ee, iki versiyonunu da almak istedim. Diğer e, önceki modelleri yirmi üç yirmi dört numaralısı var bizde. Onlar biraz da böyle Hacı Murat, e, Murat yüz otuz bir tarzındaydı. Station var, e, versiyonları falan var. Onlar pek hoşuma gitmiyordu ama onlar da güzel. Onların da Station versiyonu, Station araçları ben seviyorum arkadaşlar. E, yine denk gelirse Station versiyonunun pembesi ve ye-, böyle değişik açık bir yeşili var. O ikisini de almak isterim. Hatta bir laciverti de var. Bakalım onlar da denk gelirse ilerleyen zamanlarda belki onları da açarız. Ee, ilk öncelikle kırmızıdan başlayalım arkadaşlar. Yine standımızı da almıştık şöyle. Bunu hatta kaldıralım. Aracımızı maviyi şöyle koyalım. Böyle de şekil bir kutusu var. Arkadaşlar bu, e, ben bunu dayanamadım. <laughs> No, e, kenarda duruyordu. Gözüme de çarptı baya. Bir de Chase muhabbeti de var bu Kaido'larda. Ondan ben bir dayanamadım. Gece bana bir kriz geldi. E, maalesef açtım arkadaşlar ben jelatinini. Ama e, şöyle yine size heyecan olsun diye ben Chase çıktı mı çıkmadı mı söylemiyorum arkadaşlar. Yine birlikte göreceğiz. Böyle yine kestim bıçağımızla jelatinini. Şu arkasını çevirelim. Bakın Nissan'ın lisansı falan var. Burada T S M model falan yazıyor. Kaido House Car Culture for All Scales. Yani araba kültürü tüm ölçekler için falan bir şeyler yazılmış. Metal body, e, metal şase diyor. Ollie wheels. Ollie dediği bu şey gibi arkadaşlar. Bu stres çarklarındaki gibi tekeri böyle ilerletiyorsunuz. Teker bayağı uzun süre dönüyor. Yani Hot Wheels'lardaki gibi falan değil. Bayağı e, kaliteli bir şey var. Aksı var denir. Ne denir artık bilmiyorum. Tekeri güzel dönüyor yani. Opening hood. Bir de kaput açılıyor. Kutu tasarım böyle. Burada sıfır yazıyor. Kaido House yazmışlar. Yine burada da Kaido House Mini G T Datsun Fairlady Z. Burada da Kaido House. Yine burada Instagram hesapları falan var. Kaido House'un. Twitter. Onları da takip edebilirsiniz. Üstte de böyle güzel bir aracın e, krokisi çizilmiş. yirmi üç numara Datsun Fairlady Z. Burada aracın böyle kırmızı olduğunu belirtircesine siyah fontun üstüne kırmızı çizgiler yapılmış. Diğer taraflarda iki farklı tonda kırmızıyla yapılmış. Aracı şöyle e, iPhone kutusu gibi bir kutuyla geliyor. Sanki bir Apple ürünü almışsınız gibi. Gerçekten kutusu bile ayrı bir olay bunun. E, araç arkadaşlar şöyle baktığımız zaman e, bu Chase değil arkadaşlar maalesef. Şöyle yine göstereyim. Chase çıkmadı bunda. E, fakat diğerine göreceğiz biraz sonra. E, yine böyle kutusunda Kaido House yazıyor. Şekil şukul bir kutusu var. Yani ya, parasını kurtarmaya çalışır tarzda bir şey. Premium bir his vermişler gerçekten. <laughs> Parasını hak ettiğini düşündürecek bize. Ee, öyle bir şey kutu tasarımı var. Güzel. Produced by Kaido House Racing demiş. Yani burada da Japonca bir şeyler var. Çevirebilir miyiz bilmiyorum bunu ama görsellerden. Çevirirsem de ne yazdığını eklerim videoya. Aracın kutusu bakın bu şekilde geliyor. Şöyle açalım. Baya güzel ya arkadaşlar. Kutu tasarımına ben bayıldım. Bittim. Süper. Aracı şöyle çıkaralım. Araç mükemmel. Araç yakıyor. Yanıyor. Yanıyorlar. Yanıyor. <laughs> Öyle de bir abimiz var. İnternette görüyorum. Boyozcu. <laughs> Onun da repliği aklıma geldi bak. Yanıyorlar. Araç yanıyor gerçekten. Şöyle hemen tasarımına bakalım arkadaşlar. Aracın boyası mükemmel. Gerçekten simli bir kahverengisi var. Yani araç bordo kırmızı şeyli vardı ama kiremit rengi denebilir. Aynen kiremit rengi diyebiliriz. Şurada yine kırmızı detayları var.
Kapı kulbunu bakın yapmışlar gri bir şekilde. E, iç tasarımına baktığımız zaman işte falan böyle roll barlar falan var. Yine iki koltuk. Bu aracı ben e, almayacaktım fakat yani bir canlı yayında gördüm yine. Ama ertesi canlı yayında alasım geldi. E, çünkü iki canlı yayın arasında bu internette, YouTube'da e, Hızlı ve Öfkeli üçteki Han abimizin, e, artık gerçek hayatta iki ismini tam bilmiyorum ama Han'ın aynı bu Datsun'un beyazını kullandığı bir video gördüm. Çok e, hoşuma gitti aracın sesi falan. Bir de o kullanırken görmek beni bayağı da bir etkiledi. Bayağı şekil duruyordu araba. Ondan bu araçları almak istedim. Bir de yani spor bir araç. Ee, Nissan'ı da seviyoruz. Bakalım diğer Hacı Muratlar gibi durmadığı için bunu <laughs> almak istedim. Ee, şöyle ön farları bu şekilde camdan. Kaputu açılıyor fakat buna bir kürdan bir şey ayarlamam lazım. Bakalım buralarda bulursam videoyu olmadı bir keseriz. Ee, onu açmak için keşke önceden getirseydim. Altı da bizim bakın bıçak gibi arkadaşlar. Bıçaktaki gibi böyle alevli malevli. <laughs> Yanarlı dönerli. Şurada aracın bin dokuz yüz yetmiş bir Nissan Fairlady Z e, lisans adı altında yapılmış diyor. Kaido House yazısı kabartmalı bir şekilde. Mini G T'de aynı şekilde. Made in China. Çin'de üretilmiş. Araç güzel, şekil bir araç. İç konsoluna şöyle bakmaya çalışırsak koltuklar falan yapılmış. Gayet güzel. Direksiyon, ön panel, konsol bakın. Orada konsolun şeyleri falan belli. Ee, göstergelerin ne derler? Kıvrımları, hatları belli. Arkada camda falan yazı yazıyor bakın şöyle. Options falan yazmışlar buraya. Garaj yazmışlar. Değişik Japonca bir şeyler yazıyor. Arkada bir Datsun yazısı çok şekil durmuş spoiler'da. Egzozumuz iki tane böyle Honda Civic'lere takılan uzun ince egzozlardan var. Stopları baya güzel. Şöyle plakalığı falan baya şekil ya, Japon plakalık. Şurada bir K V yazıyor. Kilowatt mı artık? Kaido House reklamı yine. G-Ready. G-Ready yine turbo reklamımız yerini almış. Baya şekil bir araç. Gayet güzel. Aynaları yine silikondan arkadaşlar. Şöyle oynatabiliriz. Ee, çok şekil ya araba. <laughs> Porsche gibi biraz. Biraz Porsche'yi andırıyor. Ee, başka biraz Ferrari Dino'ya e, anımsatıyor. Güzel bir Japon aracı. Bir de ben bu aracı işte dediğim gibi, anlattığım gibi Han'ın kullandığını gördükten sonra onun kullandığı beyazıydı. Ee, çok hoşuma gitti. Almak istedim.
O yüzden e, dayanamadım, aldım. İki rengini de aldım. E, şimdi ben şuradan alıp gelsem. Neyse, bunu da açalım arkadaşlar. Sonra kaputlarını şeyde, yakın detay çekimde açık şekilde gösteririm zaten ben. Yine bu da aynı şekilde kutu tasarımı, şöyle göstereyim. Yine merak edenleriniz olacaktır. Laciverti belki merak edenleriniz olur. E, bunun da kutu tasarımı yine iPhone kutusu gibi. Bayağı şekil bir kutu tasarımı var. Yine bunda da Japonca bir şey yazıyor. Yine bunu da çevirebilirsek güzel olur. O, yine yapıştırırız buraya. Şimdi aracımız arkadaşlar, çıkaralım. Bakalım bu Chase mi değil mi? Şöyle aracı ters çevirelim. Kutuyu kenara kaldırıyorum. Hop. Maalesef arkadaşlar bu da Chase değil. Yine size bir heyecan yaratmak istiyorum. Ben Chase olmadığını biliyorum ama e, maalesef bu da Chase değil. Yani bu Chase muhabbeti yüzünden açtım zaten ben bunları. Meraktan ölecektim. <laughs> Bir de bir e, araba açma isteği gelince dayanamadım, açtım. Arkadaşlar lacivertin boyası daha da güzel. <laughs> Ben laciverti daha çok beğendim. Şöyle simli bir boya yine. Şöyle göstereyim. Şu çamurlukların şişik olması, dodikli olması, jantların krom rengi olması, bakın şöyle beş kol bir jantı var. Bu lacivertte daha güzel durmuş bence. Şu jantların krom olması efsaneleştirmiş aracı. Yine K V yazıyor burada. Şurada bir G-Ready sponsorluğu Kaido House yine. Bakın aracın şu basamaklıklarına bakın. Şişkin şişkin. Çok değişik, e, bu Japonların abartılı modifiyelerinden birisi bu resmen. E, şöyle cam farları yine göstereyim. Baya güzel, gerçekçi yapılmış. Kaputu da bu şekilde. Kaputu açılıyor. Ben bunları göstereceğim. Bakalım bir kürdan, bir ince bir şey bulmam lazım. Çünkü buradan e, tırnakla vesaire açmak çok zor. <laughs> Yani açabilen var mıdır? İlla ki açan olur, olur ama imkansız gibi bir şey. O yüzden bu alttaki delikten bir ince bir şeyle e, aşağıdan kaldırttırmak lazım onu. Ön camda bakın Kaido House yazıyor. Her yere yapıştırmışlar Kaido House dekallerini. Önde de yine aynı şekilde var. Şu önde bir dekalimiz var ama şöyle gösterebilirsem. Kiyot, Kiyorot, Kiyorot mu? Kiyorot. Aynen şuradaki yazanın aynısı burada da yazıyor. Ee, araçta bakın şurada da bir kalp var Kaido şeklinde. Öbürkünde de vardı. Öbürkünde bahsetmedik ama. Ee, üstündeki dekaller ikisinde de aynı. Yine bu kutudaki yazan şey yazıyor burada. Team Kaido herhalde bu da. Kaido mu? <laughs> Artık şey gibi oldu bu da. Recep İvedik'in Leptis topta üstü mü gibi muhabbeti gibi oldu. <laughs> Kaido.
Ee, onu bakalım çevirirsem yazarım ne anlama geldiğini. Şurada altında yine bizim kelebek bıçağımızdaki gibi şöyle yanarlı dönerli bir metal kullanılmış. Yine lisans altında yapıldığını belirtmişler öbür aracımızda olduğu gibi. Yine Kaido House yazısı kabartmalı bir şekilde var. Datsun yazılmış yine arkada spoiler'da. Spoiler çok şekil duruyor ya. Araç şöyle durduğu zaman efsane duruyor. Ee, biraz Porsche stilinde, biraz Ferrari stilinde, Ferrari Dino stilinde dediğim gibi. Ee, araç bence şekil. Şuna baksanız arkadaşlar, şu çamurluğun şuradaki estetikliğine. Şuradan jantların böyle dışarı doğru çıkmış olması falan efsane durmuş. Plakalık yine Japon plakalı efsane. Ee, stoplar güzel bir şekilde yapılmış yine. Yine aynı şekilde egzozu da iki tane ee, uzun ince egzozu var. Araçları şöyle kıyasladığımız zaman hemen bakalım. Siz en çok hangisini beğendiniz yorumlarda bekliyorum. Ben favorim lacivert oldu, mavi. Ama kahverengi de efsane. Rengine baksanıza şunun ya. Kahverenginin simli olması falan. Şuradaki şu kiremit rengi detaylar efsaneleştirmiş. İkisi yan yana zaten şöyle efsane duruyorlar. Ee, dekal anlamında farklı bir şey var mı? Yok, ikisi de aynı ama bir de detay farkı var arkadaşlar. O da şöyle <laughs> biraz riskli bir yöntemle tutuyoruz şu anda bu araçları ama e, şöyle jantları göstereyim. Jantta bu kiremit rengi olan da kahverengi de çok kollu bir jant var. E, o jantı da beğendim. Şu üstteki Ferrari F kırk jantına benzeyen jantı da be- beğendim. Baya güzel. Bakın şu lastik kenarlarındaki Ad-, Advan, Advan dekalleri falan detay olarak mükemmel bir araç. Detay anlamında size parasının hakkını veriyor. Gerçekten ince işçilik yapılan yerler var. Ee, şöyle göstereyim. Baya güzel iki adet Datsun Fairlady Z'miz oldu. Ee, şimdi ben bir burada kesik atayım arkadaşlar. Birer kürdan alayım. Şunların kaputunu açayım. Kaput detaylarını da göstereyim size videoda. Videoyu yavaştan da bitiririz. Yine sonda yakın detay çekimlerini de paylaşmış olurum zaten. Hemen ben bir kürdan alayım geleyim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ee, kürdan değil ama şöyle bir şey buldum. Bakalım bundan daha güzel açılır. Kürdan çünkü bazen e, kendim açtığım sırada açarken kırılıyor kürdanın ucu. O yüzden böyle demir bir şey olursa daha güzel. Bir de kaputu da ben çıkardım yanlışlıkla. <laughs> Mavininkisi miydi, bu muydu? Birisini yanlışlıkla çıkardım. Şöyle hemen ışığı da biraz yanaştırırsam çok daha güzel gözükür. Kaido House yazılı bakın önde. Ee, motor detayları şöyle krom detaylar var. Şurada bir turkuaz detayı var. Kaput da bu şekilde açılıyor. Bakın şurada bir sarı hava filtresi gibi bir şey var.
Ee, şuralarda falan değişik şeyler var. Bu ne? Akü bağlantısı olabilir şu. Çünkü e, bu Han'ın videosunda şuradaki kapakçıklar var arkadaşlar. Bakın şu kaputun hemen yanlarında. Kaputu açıyorsunuz. Burada kapakçıklar var. Kapı, kapağı açıp tam bu bölgede akü bağlantısı var. Ee, akü bağlantısı noktası olabilir. Zaten orada kablo mablo bir şeyler gibi bir şey yapmışlar bakın. Yani detay anlamında güzel bir araç. Şu altı silindir olması lazım. iki, dört, altı. Sanırım altı silindir arkadaşlar. Yanlış bilgi de olmasın. Bakın motor e, yağ konma yeri bile yapılmış motorun orada. Ufacık gözüküyor. Fazla da açmak istemiyorum arkadaşlar kaputu çünkü çıkıyor. Ee, <laughs> sonrasında takması biraz beni korkuttu. Acaba dedik kırdık mı alır almaz diye korkmuştum. O yüzden pek de zorlamak istemiyorum. Ha, bu mavi herhalde çıkmış. Biraz da <laughs> çünkü kolay açıldı bu. Bak hemen çıkacak ya yerinden. Beni korkutuyor. Hemen bu bununkisi biraz daha fazla açıldı bakın. Buradan yine bakalım daha detaylı bir şekilde. Oo, bunda da lacivert e, motorun rengi arabanın rengine boyanmış. Yine krom krom oradan altı silindirimiz parlıyor bize. Yine bir turkuaz detayı var. Yine bir sarı hava filtresi. Renkler aynı içerideki. Bir tek motor e, kapağı arabanın rengine boyamış ikisinde de. Yani burada zımbırtılar falan var. Kaput altında bir detay yok. Böyle kaput altına şekil, anime fotoğrafları falan beklerdim. O zaman var ya öf, araba <laughs> efsane bir değeri olurdu gerçekten ya. Öyle bir detay olsaydı kaputun altına böyle detay resimler koyuyorlar ya arkadaşlar. Öyle efsane olurdu gerçekten. Araçlar bu şekilde. Yani Kaido benim hoşuma gitti ya, güzel. Ama ee, çok aşırı beğenmem lazım ya. Dediğim gibi station'ları da alabilirim. Yoksa e, Mini G T'de gayet güzel arkadaşlar yani. Sade Mini G T. Ama bu Fairlady'leri bir heves ettim. Aldım gerçekten. Bir de bu Kaido'nun nasıl bir işçiliği olduğunu merak ettiğim için almak istedim. E, gayet güzel ama biraz pahalı dediğim gibi. Her zaman alınacak benim açımdan. Her zaman alabileceğim bir şey değil. İki tane bulunsun istedim koleksiyonda. Yani bazı markalar arkadaşlar deneyebilirsiniz. Hani koleksiyonda bir tane de olsa bir Inno, bir tane de olsa bir Kaido. Yani farklı markaların, farklı işçiliklerin, farklı detaylarına bakabilirsiniz siz de. Ee, böyle heves ettiğim için almak istedim bu iki modeli. Gayet de beğendim. Gayet güzel ama keşke ucuz olsa da <laughs> e, serisini tamamlayabilsek dediğim gibi. Önceki Hacı Muratlar da yani biraz e, ne derler eleştirdim ama Murat'a benziyor diye. Onlar da güzel. <laughs> Onlar da güzel. Onlar da alabiliriz. Çünkü renkleri falan canlı canlı duruyor videolarda. Birkaç izlediğim videoda. Belki onları da alırız. Ama stationların dediğim gibi hevesim var. Stationlarına ucuz yollu denk gelirse bakalım. O pembe ve laciverti bir de yeşil olanı heves ettim. Onu da alabilirim. Ama şu anda değil. Şu anlık bir duralım, bir sakinleyelim. Ee, bakalım ilerleyen zamanda onları da inceleriz belki nasip olursa. Yine ben arkadaşlar videoyu yavaştan bitireyim. Ee, yakın detay çekimlerini yine sizlerle paylaşırım bu iki güzel aracın. Ee, bu arada Jojo Diecast'e de teşekkürler gerçekten. Ee, onların sayesinde böyle güzel araçlara ulaşmış oluyoruz. Ee, ta-, sayfayı da takip edebilirsiniz dediğim gibi yine şöyle göstereyim. Jojo Diecast şuradan Instagram ismini görebilirsiniz. Q R kodu da göstereyim yine tekrardan, yine taratıp videodan gidebilirsiniz direkt Instagram sayfasına. Her hafta salı günü canlı yayında oluyorlar kendileri. Ben de takip etmeye çalışıyorum. Canlı yayınlara katılmaya çalışıyorum. Güzel muhabbet, sohbet etmiş oluyoruz yayınlarda. Herkes e, arabalar hakkında bazen bilgiler paylaşıyoruz birbirimizle. Herkes yeni bir şeyler öğreniyoruz. Güzel, keyifli bir zaman geçirmiş oluyoruz her hafta salı günü. E, Jojo Diecast'in canlı yayınında. Sizleri de bekliyorum arkadaşlar. Ben de çünkü katılıyorum canlı yayınlara. Model almasam da o güzel modelleri görmek bile yetiyor bana. Evet arkadaşlar, yavaştan videoyu bitireyim ben. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala henüz abone değilseniz arkadaşlar abone ol butonuna basıp yanındaki zile de tıklarsanız bildirimleri açarsınız. Videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Aşağıda yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Sizde Kaido House var mı? Almayı düşünür müsünüz? Ee, veya beğendiniz mi araçları? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, dediğim gibi yorumlarınızı okuyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.